Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Yeni bir aklımdaki kişi açılımı ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklımızdaki bir kişiyi bir konuşturacağız. Bakalım bizlere ne anlatacak? Her zaman olduğu gibi zamansız zamana niyetliyimdir. Bana ve videolarıma ne zaman denk gelirseniz beni o zaman canı gönülden dinleyebilirsiniz. Açılımlarımızın hepsi kolektif açılımlardır. Sizler hikayelerinize uyanı alıyorsunuz, uymayanları evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olun veya olmayın hiç fark etmiyor. Uyumlanırsanız sevgiyle kabul edebilirsiniz. Ben bütünün hayrına niyetliyimdir. Bu arada yaptığınız güzel yorumlar için çok teşekkür ederim. Görüyorum ve elimden geldiğince sizlere dönüş de sağlıyorum. İnanın beni çok mutlu ediyorsunuz. Allah hepinizden bin kere razı olsun. Kanalıma da abone olursanız hem bana destek olmuş oluyorsunuz, hem benim emeğime saygı göstermiş oluyorsunuz. Ve sizler gibi aslında aklımdaki soru işaretlerine cevap bulmaya çalışan ruhtaşlarımıza ulaşmamıza vesile oluyorsunuz. Allah hepinizden bin kere razı olsun. Haydi bakalım. Ben kartlarımı karıştırırken sizler de şöyle bir aklınızdaki kişiye odaklanın. Onunla ilgili güzel bir an, güzel bir cümle, en son nasıl görmüştünüz? Bakalım bizlere neler anlatacak? Önce hatta şu destemizden alalım. Bakalım. İlk şunu soralım. Karşımızda olsaydı ne söylemek isterdi? Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi. Karşısında olsaydı ona ne söylemek isterdi? İlk adımı senden bekliyorum. Eriller yine sanırım bir ego mu çalıştırıyor? Bakalım. Benim hayalim sensin. Bir tane daha alacağım. Beni kendinden uzaklaştırma. Sanırım hala aklınızdaki kişinin birazcık ego çalıştırdığı gündemleri üzerinde hakim. Adım atmaya sanırım niyetli değil. Bakalım ne bekliyormuş? İlk adımı senden bekliyorum diyor. Benim hayalim sen olsan da beni kendinden uzaklaştırma. Peki, bir konuşsun bakalım bize neler anlatacak. Öncelikle bir bakalım gündeminde, enerjisinde neler var.
Özellikle iş, kariyer anlamında çok büyük bir sevindirici başarıya imza attığı bir süreci var. Hatta bir kutlaması, arkadaşlarıyla, meslektaşlarıyla bir kutlama gündemi içerisinde olduğu bir enerji içerisinde şu anda. Kendini sıkıntılı hissediyor mu? Evet, sıkıntılı hissediyor. Hiçbir şey umduğum gibi gitmiyor. Tam düzene girdim diyorum. Bir bakıyorum ki her şey tepe taklak oluyor. Şu an açıkçası nasıl bir hayat, nasıl bir yön beni bekliyor bilmiyorum. Evet, hayatımda güzel başarıları imza atıyorum. Güzel girişimlerim, güzel süreçlerim var. Terfi almış olabilir. Kendine bir yer açmış olabilir. Bir eğitim, bir kurs bitirmiş olabilir ama gerçekten uzun zamandır emek verdiği, uzun zamandır peşinde koştuğu bir şeyi başarıyla elde ettiği bir süreci var. Ve artık hani tabiri caizse oh be rahatladım diyeceği bir enerjiye girmiş olarak gözüküyor. Yani uzun zamandır hayalini kuruyordum. Uzun zamandır bu işin peşindeydim ve sonunda hak ettiğimi, verdiğim emeğin karşılığını aldım dediği bir süreci var. Ve bu süreçten sonra birazcık yolculuk, birazcık tatil, kendinden baş başa kalma, kendine evet artık ben bunu hak ettim. Çok çaba verdim, çok yoruldum, çok uğraşlar sonucu bunu kazandım. Çevrem tarafından zaten takdir görüyorum. Evet, artık bir yolculuk zamanı, artık bir seyahat zamanı dediğim. Belki bir yolculuğa çıktı, bir tatile çıktı. Belki de şuna yorabiliriz. Yaptığı iş seyahat gerektiriyor olabilir. Bu başarı, ne bileyim, seyahatten seyahate koşmasını gerektiriyor olabilir. Ama gündeminde bir yolculuk olduğu enerjisi üzerinde hakim. Bu insan sanki bu işle beraber hayatının dönüm noktasına girdiğine inanmış. Yani evet artık tamam, ben yeniden parlıyorum. Demişti ya bize, uzun zamandır tam oldu diyorum, başa sarıyorum. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. İşte bu başarıdan sonra bu insan tamam. Bu iş, bu süreç benim dönüm noktam. Artık şansım açılmış demektir. Ama ben o dönüm noktasındayım. Bundan sonra her şey hayatımda çok güzel ilerleyecek. Buna inanıyorum dediği bir enerji içerisine girmiş. Peki.
Devamına baktığımızda, şimdi devamı ile ilgili aslında bize diyor ki bu insan gündeminde imparator. Ben bilirim, benim kurallarım, benim şartlarım, benim taviz vermeyeceğim konular, benim kırmızı çizgilerim, ben ne dersem o olur. İstediğim zaman istediğimi yaparım diyen tabiri caizse bir insan var. Peki bu insan aslında bunu derken şunu da bize der ki, inanıyorum ki sen benim ruh eşimsin. Bakın, kupa kralı ve kupa kraliçesini verdi bizlere. Aslında beni tamamlayan diğer yarımsın. Ne senle ne sensiz. Seni seviyorum. Keza senin de beni sevdiğini biliyorum. Sen karşılık beklemeden saf bir şekilde o sevgiyi sunuyorsun. Bense sana karşı hilekarlık, kurnazlıkla yaklaşıyorum. Neden mi? Benim kurallarım var dediği bir gündemi var. Bu aklınızdaki kişi Koç burcu olabilir. Yükselen, güneş, ay burcu Koç olabilir. Çok fazla Koç burcunun özelliklerini temsil eder. Yani Koç burçlarının şöyle bir özelliği vardır. Yönetici. Ben yöneteyim, imparator benim, padişah benim, kraliçe benim. Eril veya dişil aklınızdaki kişi. Kimse. İmparatoriçe ya da imparator. Yani benim sözüm, benim lafım geçer. Ve burada merkeze verdiği için ben ne diyorsam o. Ben ne zaman istersem o zaman benden verdiğim kadar alabilirsin. Daha fazlası için beni zorlama diyen bir aklımızdaki kişi karşımızda var. Ve bakın burada aslında bize ilk adımı senden bekliyorum derken ne demiştik? Ego kastığı için dedim size, değil mi? Buyurun, imparator kartıyla zaten artık bilmeyenler varsa aramızda biliyorlar. Ego. Egosal bir insanı anlatır. Çok fazla egosu var. Ben yapmayayım sen yap. Ama sen yaparken de benim izin verdiğim kadar yap dediği bir süreci var. O yüzden bu insan size karşı bir kere şuna çok dikkat edin. Çok hilekar, çok kurnaz, çok böyle bile isteye arkanızdan iş çevirdiği bir süreci var. Böyle bile bile lades. Anlatabildim mi? Hani ben bilirim, ben yaparım ama bunu yaparken de bu enerjiler içerisine girerken de diyor ki ben hilekarlıkla, kurnazlıkla, tilkilikle sana bu şekilde yaklaşıyorum. Yani ben yaptığım tavrın, sergilediğim tutumun doğru olmadığının zaten farkındayım. Ama hani taviz vermeyeceğim ya, ego çalıştıracağım ya, ya çok fazla zaten uzun zamandır var bakımlarımızda biliyorsunuz. Çok egoist.
Burnu yere düşse aldırmayacak cinsten. Almaz yani eğilip. O cinsten bir insan. Eril veya dişil fark etmiyor. Kimse aklınızdaki kişi bu tarz bir insan ve farkında. Oysa beni dinleyen sizlerimi çok masum, çok saf enerjilerle, çok olduğu gibi duyguyu yansıttığınıza inandığı bir süreci var. Ve aslında bu insan ben bilirim, benim tavrım, benim duruşum dese de hayatına o kadar yük binmiş ki, hayatına o kadar sıkıntı binmiş ki, o sıkıntılardan ne belini doğrultabildiği ne de önünü görebildiği bir enerji üzerinde aslında hakim. Birazcık sıkıntılı süreç de buradan kaynaklı. Yani bakmayın şu tavrına. Hayatında ciddi anlamda bir tıkanmış enerji var. Hiçbir şey umduğu gibi gitmiyor. Bunun da kendi çok net farkında ama dediğim gibi hayatımda sıkıntı var diyecek cinsten mi? Değil. Önce egoyu yenmesi lazım. Ego olduğu sürece hiç yani hani mutsuzum da demez, üzülüyorum da demez, sana adım atarım da demez, yüküm var, sıkıntım var, derdim, tasam var demez. Yani hani egoist, başka açıklaması yok bunun. Böyle bir karakter ne yazık ki. Peki devam edelim. Daha ne anlatacakmış? Ama bir yana da sizden haberleşmeye geçmek istiyor. Yani hani ilk adımı senden bekliyorum ama ben de sana haberleşmek istiyorum. Ben de sana adım atmak istiyorum dediği bir süreci var. Aslında burada şu var. Ben de böyle olmak istemezdim. Beni hayat şartları bu hale getirdi. Özellikle sizden önce yaşadığı bir ilişki, bir evlilik, gündeminiz, hikayeniz neyse bu insan ya bir ilişkiden çıkmış ya da bir evlilik sonlandırmış ama çok büyük bir ilişkiymiş. Yani çok zorlu bir ilişkiymiş daha doğrusu. Öyle bir hançerlenmiş ki, öyle bir sırtından bıçaklanmış ki şimdi egoist olmayayım da nasıl olayım dediği bir süreci var. Hani şu an dedik ya bu insana biz şimdi. Ben bilirim, ben nasıl istersem öyle olur. Aslında zamanında yaşadığı bir ilişki var. Bu ilişki yüzünden defalarca kez hançerlenen, bıçaklanan bir insan. O yüzden ben nasıl istiyorsam öyle olsun. Artık kimseye taviz vermeyeceğim. Evet, kurban siz mi oluyorsunuz burada? Ne yazık ki. Hani bundan bana ne veya benim suçum ne diyeceğiniz bir süreciniz var. Bunu hissediyorum ama burada Bu yaşadığı ilişkinin enkazlarını henüz atamayan bir kişi var karşımızda. Sıkıntının büyüğü de buradan kaynaklı. Ben diyor öyle bir ilişki yaşadım ki bir değil 10 kere sırtımdan bıçaklandım. İhanete de uğradım, aldatıldım da, kandırıldım da, yalanlarla da karşı. Yani ne ararsan yaşadım ben bu ilişkide. Ve bittik tabii ki. Dediği bir süreci var. Ve 8'li bir vadede bitmiş. Aklınızdaki insanın bu ilişkisi. Bu 8. ayda olabilir, 8 ay evvel de olabilir, 2018'de olabilir, 8 hafta da olabilir. Hikayenize göre algılayın. Ama sizden 8'li bir zaman dilimi önce bu insan yaşadığı büyük bir yıkım var ilişki anlamında. Ve hani bazen istemeyiz, farklı bir karakter oluruz. Bu bizim yaşadığımız süreçle alakalıdır. Yaşadığımız ilişkiler, yaşadığımız sıkıntılar bizi istemediğimiz farklı bir profile sokar. Aslında biz öyle değilizdir. Ama hayat şartları, yaşanmışlıklar o şekilde getirir bizi. Bu insan da böyle olduğunu bizlere söylüyor. Ve özellikle bu aklınızdaki kişi erilse, imparator çıktığı için söylüyorum. Erilse bir erkeğe aldatılmak daha zordur. Evet, bir kadın da kaldıramaz ama bir erkeğin defalarca kez ihanete uğradığını bilmesi çok ağır bir darbedir bir erkek için. Eğer erilse. Biliyorsunuz kanalımda eril dişil ayrımı yapmıyorum. Sadece burada imparator çıktığı için bunu eklemek istedim. Burada yediği darbeler yüzünden çok farklı bir, hani ben de böyle olmak istemezdim ama artık böyleyim dediği bir süreci var. Yediği bu darbe yüzünden. Bir yanı buna odaklı, hala bu enkazdan çıkamamış. Bir yanı size haberleşmek, size haber göndermek istiyor ama dediğim gibi ya ilk adımı sen atsan. Ben de haberleşmek istiyorum. Özellikle telefon veya mesaj, sosyal medya, yüz yüze değil. Ben senden haberleşmek, iletişime geçmek istiyorum ama ilk adımı sen mi atsan dediği bir süreci de var. Ama sizden de beklese, kendi o ilk adımı atsa niyetinde hani şey var. İşte sen bana mesaj at da ben seni takmayayım değil buradaki enerji. Hani yeter ki sen peşimde koş değil. Tamam sen gel aslında. Hani tamam senden bekliyorum o ilk adımı ama ben de dünden razıyım enerjisi var burada. Çünkü yanında bir kutlama kartı var. Ben de haber göndersem, sen de iletişime geçsen sonucumuz kutlama olsun istiyorum. Hani ego kasmıyor burada. Anlatabildim size değil mi? Yani burada şey yok. Hani seni istemem yan cebime koy. Yeter ki gel. Yeter ki bileyim benden vazgeçmemişsin enerjisi yok.
Tamam, ego çalıştırıyorum. Hatalı da olsam, kusuru da olsam, işte ya da eksik kalsam da sana karşı ben yine ilk adımı senden bekliyorum ama sen atmazsan ben 8'li bir zaman diliminde o adımı atacağım dediği bir süreç var. Bu 8'li zaman nedir? Videoyu dinledikten sonra 8 saat olabilir, 8 gün olabilir, ayın 8'i, 18'i, 28'i, 8 hafta, saat 8 suları hepsini baz alabilirsiniz. Kolektif açılım olduğu için hepinizde değişkenlik gösterecektir. Ama ilk adım atmayan siz atmazsanız 8'li bir zamanda sizden iletişime geçmek istediği bir süreci olduğunu bizlere söylüyor canlarım. Peki bu iletişim oldu. Siz adım attınız, o adım attı. Bu iletişim gerçekleştirdi. Gerçekleşti daha doğrusu. Bundan sonra ne olur? Bu iletişimin sonunu ne getirir? Şimdi her iki tarafta çok seviyor mu? Evet. Her iki tarafta birbirine yoğun duygular besliyor mu? Evet, yoğun duygular besliyor. Lakin sanki buradaki sürecinizin şu şekilde olacağını bizlere söylüyor. Bu insan dediğim gibi siz adım attınız, o adım attı, fark etmiyor. Bir iletişim kuruldu burada. Bir diyalog başladı. Sanki bir kargaşa daha var. Bu kargaşa neden? Bu insanla iletişim kurduğunuzda bu insan size birazcık şey gelebilir. İşte ben özgürlüğüme düşkünüm. Oradayım diyorsam oradayımdır. Beni sıkma. Sana şunu yapıyorum diyorsam bunun altında bir şey arama. Hani bakın Joker kartı bilirsiniz. Özgürlükçü bir ruhu anlatır bize. Yani bu insana ya bir adım atarsan uçurumun kenarındasın, düşeceğim, sana ne der? Öyle bir karakter. Yani karışma. Bir kere bu insana, şuradaki profildeki insana bahsediyorum. Bir şey yaptıramayız. Düşe kalka onun hata olduğunu o anlayacak. Sen istediğin kadar bu insana sabahtan akşama yanlışsın, hatalısın, öyle değil böyle de fark etmiyor. Bu insanın bir kulağından girer ötekinden çıkar. Bu insan düşe kalka aa evet hataymış öğrenecek. Yani bazı insanlar dinleyerek öğrenir. Bazı insanlar onu yaşayacaktır illa ki öğrensin. Bu tarz bir insan. O yüzden özgürlüğüne çok düşkün. Ve siz bu iletişimden sonra bu insanın bu özgürlüğünü devam ettiğini zaten biliyorsunuz. Devam ettiğini gördüğünüzde de acaba benden bir şey mi maskeliyor? Benden bir şey mi gizliyor? Benden bir şey mi saklıyor?
Bu özgürlükçülüğü, bu kendini sürekli saklayışı, bu istediği kadar bana açıklama yapıp da istemediği yerde beni yok sayışı, ben böyle diyorsam böyledir deyişi acaba maskeliyor mu, gizliyor mu? Sizde böyle bir algı yaratacağı ve bu algının sanki aranızda bir münakaşaya sebep olacağı ve karşı tarafın ne yazık ki sizden sırt dönüp tekrar gideceği bir enerji gündeminde hakim. Ama giden geri döner mi? Evet. Bakın kupa şövalyesiyle duygularımı elime aldım, sana geliyorum, daha fazla engel olamayacağım diyen bir süreci var. Peki aldatır mı? Bana sorarsanız aldatmaz. Niye? Burada yediği bu aldatma darbesi var ya, zaten yeteri kadar koymuş. Yeteri kadar zaten onu bir çare bırakmış, hala enkazından çıkamamış. Kendisine bu yapılmışken bana sorarsanız o yaparmış, şu an enerjilerinde yok. Evet, bir şeyler gizli saklı kalabilir. Ya da sizde böyle bir hissiyat uyandırabilir. Bak takmıyor, bak açıklama yapmıyor, bak doğru bir hani yanıtı yok. Eve git diyorum gitmiyor, kal diyorum kalmıyor, gel diyorum gitmiyor. Ya bir şey var. Çözemediğim bir şey var diyeceğiniz, belki kendi kendinize hüsnü kuruntuya düşeceğiniz, haklı olarak düşeceğiniz çok özgürlükçü bir ruh. Böyle bir karakter, tamam. Bunun yüzünden bir tartışma olabilir. Bu hususa dikkat edin. Zaten açılımlarımızın devamını dinledikçe zaten birbirinden biliyorsunuz artık bağlantılı çıkıyorlar. En azından o anki rehberliklere göre bakın, hilekarlık var, kurnazlık var diyorsak evet belki bir şeyleri olumsuzluğa çekebilirsiniz ama lütfen kendisi size açıklama yapmıyor diye bir şeyleri kestirip atmayın. Çünkü aranızda kupa asıyla yoğun bir tutku, yoğun bir sevgi, hatta hani ne derler, uzun zamandır kavuşmayı bekleyenler var. Belki kavuşulduğunda her iki taraf için temiz gözyaşları döküleceği bir süreç bile olabilir. Siz karşınızdaki insanın size yoğun duygular beslediğinizi bilin yeter. Peki. Son olarak siz bu insanın karşısında olsaydınız ona ne söylemek isterdiniz diyelim. Ondan açılış yapmıştık. Kapanışı da sizden yapalım. Ben şu anda kendimi yeniliyorum ve dönüştürüyorum. Ruhsal olgunlaşmamı tamamlayıp büyüme enerjilerine girdim. Artık eski ben değilim. Kendimden yeni bir ben yarattım. Yeni bir dönüşüm içerisindeyim.
Artık kendimi keşfediyorum. Kendimin değerli, kıymetli olduğunun farkındayım. Bu zamana kadar sana o kadar değer vermişim ki, seni o kadar el üstünde tutmuşum ki veya bu iletişimsizlik içerisinde bile seni o kadar düşünmüşüm ki kendimi unutmuşum. Kendime vakitim yok, kendime düşündüğüm yok seni düşündüğüm kadar. O yüzden artık kendimi kıymetli ve değerli görüyorum. Maddi manevi zenginliğe de, rahatlığa da, konfora da sahibim. Kendi içimdeki artık hazineyi keşfediyorum. Bu yüzden kendimi dönüştürüp yeniliyorum. Artık gündemim sen değil, kendimim. Kendime gereken değeri veriyorum. Evet, önümde zorlu yollar var. Bu süreci çok zor atlatıyorum. Bu süreci sıkıntılı atlatıyorum. Güçlükle çözmeye çalışıyorum ama benim hayatımda o güneş açacak. Kara bulutlar dağılacak, sıkıntılar çözülecek. Artık ben güçlenerek, refahlanarak hayatıma devam edeceğim. Artık o aydınlık, o güneşli günler benim için doğacak. Ama ben önce kendi değerimi bilmem lazım. Ben kendime değer vermediğim takdirde senin de bana değer vermeni beklemem. Ben unutmuşum kendime değer vermeyi seni düşünmekten. Şu anda kendime yenilemeye, kendi dünyama dönmeye başladığım bir süreçteyim dermişsiniz. O zaman böyle düşünürken de şuraya tekrar dönersek, ilk adımı senden bekliyor muyum? Bana sorarsanız siz atmazsınız şuradaki açıklamanızdan sonra. Yorumlara bekliyorum ilk adım. Sanmıyorum gelsin sizlerden. Evet, aldık, kabul ettik. Bütünün hayrına olsun diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramızdan asistanımızla iletişim kurabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren, güzel dileklerini ileten bütün ruhtaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.